Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu gördüğünüz muhteşem güzellikteki kare motif modellerini çalışacağız. Yapımı oldukça kolay ve çabuk ilerleyen, şöyle yakından da gösteriyorum. üç boyutlu çok şirin motifler. Ben dokuz tane örüp birleştirdim. Birleştirilmiş hali nasıl görünüyor diye merak edenler için minik minik de inciler ekledim. Hemen İplerimden bahsetmek istiyorum. Kullandığım ip Alize'nin Süperlana klasik ipini kullandım. Hemen tığımı göstermek istiyorum. iki milimlikte tığ kullandım arkadaşlar. Dediğim gibi yapımı oldukça kolay, çabuk ilerleyen, çok keyifli örebileceğiniz bir model. Neler yapabiliriz derseniz özellikle bebek battaniyeleri, yelekler, şallar, kırlentler, battaniyeler, yatak örtüler, sizler ne istiyorsanız onu örebilirsiniz. Hemen lafı çok fazla uzatmadan yapımına geçmek istiyorum. Hemen yapımına geçmeden de minik hatırlatmamı yapmak istiyorum. Halen kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup abone ol butonunun yanındaki zili aktif hale getirirseniz bundan sonraki yükleyeceğim videolardan haberdar olabilirsiniz. Bana destek olmak amaçlıysa bu videoyu beğenip altına o güzel yorumlarınızı yazarsanız hem bana destek olmuş olursunuz hem de bu güzel videonun birçok kişiye ulaşmasını sağlamış olursunuz diyorum ve hemen bu güzel modelin yapımına geçiyorum. Evet arkadaşlar, öncelikle sihirli halkamla başlıyorum. İpimi halka haline getiriyorum ve birleştiği noktadan tutuyorum. Eğer sihirli halka yapmayı bilmiyorsanız dört veya beş zincirle başlayabilirsiniz. Halkamın içinden ilmeği geçirdim. bir, iki, üç tane zincir çektim. Başını doladım. Halkamın içine batırıp ikili bir trabzan yaptım. Çektiğim zincirle beraber iki tane ikili trabzanım oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çektim. Tığımın başını doladım. Yine halkamın içine batıp ikili trabzan. Bir ikili trabzan daha ve yine yedi tane zincir. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Ve tığımı halkamın içine batırıp yine ikili trabzan yaptım. Bir ikili trabzan daha. bir, iki, üç tane grubum oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Son grubumu yapıyorum. Sihirli halkamın ucundan tuttum, ipinden ortayı biraz küçültüyorum. Rahat e, örebilmem açısından. Tekrar iki tane daha ikili trabzanımı yaptım.
İyice sihirli halkamı kapatabilirim artık. İyice ortayı kapattım gördüğünüz gibi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincirimi çektim. İlk yaptığım grubun tam tepe noktasına başını dolamadan battım. Kaydırma yöntemiyle kapattım. İlk sıramı bu şekilde bitirmiş oluyorum. Burada bir, iki, üç zincir çektim. Tığımın başını doladım ve hemen önümdeki yuvanın içine çektiğim zincirle beraber altı tane ikili trabzan yapıyorum. iki, üç, dört, beş, altı. iki zincir çekiyorum. Tekrar halkamın içine batırıp altı tane daha ikili trabzan yapıyorum. Aynı yuvanın içine. üç, dört, beş ve altı. Bu şekilde ilk köşemi yapmış oldum. Şimdi önümde iki tane iki, ikili trabzanım var. Burada hiç zincir çekmiyorum. Tığımın başını doluyorum. Birinci değil, ikinci trabzanın beline tığımı doluyorum ve o trabzanın içine dört tane ikili trabzan yapıyorum. bir, aynı trabzanın içine iki, üç ve dört tane ikili trabzanımı yaptım. Bakın şöyle geldim. Şuradaki trabzanım boşta. Hemen modelimi çeviriyorum. Şu şekilde tığımın başını doluyorum ve burada bıraktığım trabzana da dört tane ikili trabzan yapıyorum. Pardon. bir, iki, üç ve dört. Gördüğünüz gibi modelimiz kıvrıldı. Şu şekilde. Tekrar tığımın başını doluyorum ve şöyle arkada yine yedi zincirlik bölüme batırıp altı tane ikili trabzan. bir, iki, üç, dört, beş, altı. iki zincir. Tekrar aynı bölüme altı tane daha ikili trabzan yapıyorum. iki, üç, dört, beş ve altı. Az önce yaptığımızın aynısını yapıyorum. Başını doluyorum. Birinciye değil, yani bakın iki tane, birinciye değil ikinci trabzanın beline doluyorum. Ve dört tane ikili trabzan yapıyorum. bir, iki, üç ve dört. Şu şekilde başını doladım, çevirdim. Bakın şurada ikili trabzanım var. Beline doluyorum. dört tane de diğer trabzanın beline dolayarak ikili trabzan yapıyorum. Üçüncüyü yaptım ve dördüncü. Bakın ikinci şöyle minik modelimi de oluşturmuş oldum. Ve yine arkadaki bölüme, zincir bölümüne geçip aynı şeyleri iki defa daha yapıyoruz. Bakın dört tane köşemiz olacak. İki köşeyi tamamladık. Burada iki zincirlik bölüm kaldı. Bu şekilde diğerlerine de örüp hemen dönüyorum. Evet arkadaşlar, şuraya geldim. Şurada kafanız karışır diye geri döndüm. Bakın şöyle dördüncü köşemi de yaptım. Buraya altı tane ikili trabzanımı yaptım. Daha sonra başını doladım. Bakın yine burada iki tane ikili trabzanım var. Birinciye değil ikincinin beline dolayarak yine dört tane ikili trabzanımı yapıyorum. iki, üç ve dört. Başını doladım. Hemen diğer ikili trabzanın beline doladım. Ve yine bir, iki, üç ve dört. Şimdi bunu nereye bağlıyoruz? Hemen arkaya bakın. İlk çektiğim zincir, hemen ilk çektiğim zincirin tepesine batırıyorum, başını dolamadan kaydırma yöntemiyle kapatıyorum ve modelimiz hazır. Şöyle bir zincir çekiyorum.
İpimi kesiyorum. Ve hemen şöyle sihirli halkamı da saklamak istiyorum. Herhangi bir ilmekten tığımı batırıyorum. Ve bir düğüm atıyorum. Bu ip niye bu kadar öttü bilemedim. Kusura bakmayın. Evet, ipimi kestim. Şu şekilde de elimizle düzeltiyoruz. Şöyle şu ip yoğunluğundan bir kurtulalım. İp e, artıkları olunca çok hoşlanmıyorum görüntüden. O yüzden şöyle hemen bir üstün körü düzeltmek istiyorum. Bu kadar kolay arkadaşlar modelimiz. Şöyle elimizle de düzeltelim. İnanılmaz güzel ve şık bir model. Hemen birleştirmeye gelelim. Evet arkadaşlar, şöyle ilk sırasını ördüm. Şöyle şunu şuraya alalım. Yine üç tane zincirimi çektim. Ve çektiğim zincirle beraber altı tane ikili trabzanımı yapıyorum. Kaç oldu? iki, dört, beş ve altı. Burada iki zincir çekiyorduk. Bir zincir çekiyorum. Ve hemen şu modelimi alıyorum. Bakın şöyle tam iki zincirlik bölümden tığımı geçiriyorum. Bir ilmeğimi içinden geçiriyorum. Bir zincir çektim. Ve yine altı tane ikili trabzanımı yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Yine birinci değil ikinci trabzanın beline doladım. dört tane ikili trabzan, üç ve dört. Diğer trabzanı aynı şekilde dört tane, bir, iki, üç ve dört. Hemen şöyle Başını doladım ve devam ediyorum. Yine altı tane ikili trabzanımı yapıyorum. Sadece köşelerde birleştirmem olacak. dört, beş ve altı. Yani şurada birleştirme olmuyor. Sadece köşelerde. Bakın şu şekilde bir tane zincirimi çekiyorum buraya. Ve hemen ikinci köşeden ikili, iki zincirlik bölümden ilmeğimi geçirdim. Bir zincir ve altı tane ikili trabzan. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Bu şekilde birleştirmemi yapıyorum arkadaşlar. Birleştirme bu kadar kolay. Şöyle dörtlü birleştirmeyi nasıl yapacağız derseniz hemen onu da anlatmak istiyorum. Bakın. Şimdi buraya ve buraya değil. Eğer bir buraya birleştirme, bir de buraya birleştirme yaparsak modelde kayma yaşayabilirsiniz. O yüzden bir kulağını buraya sabitliyoruz ve şurada iki modelin arasındaki ilmeğe batıyoruz şu şekilde. Şöyle şurada gördüğünüz ilmeğe batıyorum ve buradan birleştiriyorum. Yani şu gözlerden değil, şuradan ve daha sonra devam ediyorum. E, dörtlü birleştirmeler, üçlü birleştirmeler de bu şekilde yapılıyor arkadaşlar. Umarım ayrıntılı bir şekilde anlatabilmişimdir birleştirmeyi de. Ben hemen devamını örüp dönüyorum. Evet arkadaşlar, sıramın sonuna geldim. Birleştirmemi bitirdim. Umarım ayrıntılı bir şekilde anlatabilmişimdir. Umarım anlatımımdan memnun kalmışsınızdır. Bir dahaki modellerde görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.